Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ipim yine Alize Angora Gold simli. Çok güzel bir model anlatacağım. Şöyle pudra pembesi bir renk hanımlar. Tığım 4 numara 1.60 milim tığ kullanıyorum. Sizin elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz veyahut da yeni öğrenen arkadaşlarımız iplerin üzerine önerilen numaralar var. O numaraları takip ederek kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model anlatacağım. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz hanımlar. Anne yeleği yapabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz bebeğini kullanarak. Bluzlar yapabilirsiniz. Çanta yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. İpimizi alalım. Ve hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz hanımlar. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Zincirlerin üzerine şöyle bir sıra trabzan gideceğim hanımlar. Ben zincirlerimi çekerken kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen, verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Diğer sosyal medya hesaplarımda da takip ederseniz sevinirim. Instagram'da, Pinterest'ten, TikTok'tan Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle takip edebilirsiniz hanımlar. Bu kadar yeterli. Şöyle son zincirimi tuttum. 1, 2, 3 zincir ipimi doluyorum. Tuttuğum zincire batıp şöyle trabzan. Bir sonrakine batıp trabzan. Bir sonrakine batıp trabzan. Şöyle tek tek zincirlerime batıp trabzan yapacağım. Ben bir sıra yapıyorum hanımlar. Siz isterseniz daha fazla sıradan da oluşturabilirsiniz. Kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu sadece model anlatımı olduğu için bir sıra benim için yeterlidir. Şöyle tek tek zincirlerimize batıp trabzan yapacağız. Bu şekilde ben bana yetecek kadar yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. 1, 2, 3 zincir çektim, dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine zincirimi de saydım. 1, 2, 3 4 şöyle 5 tane kenar trabzanı yapıyorum hanımlar. Burada 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. 1 2 boş bırakıyorum, üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan 1, hemen yandakine battım. 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 tane trabzanımızı yaptık. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 boş bırakıyorum. Üçüncüye giriyorum. 1 trabzan. Yanındakine battım. 2 3 4 5 6 7 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 boş bırakıyorum. Üçüncüye giriyorum. Trabzan yine aynı şekilde 1 2 3 4 5 6 7 7 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 boş bırakıyorum. Yine üçüncüye giriyorum ve bu şekilde 7 7 arada 2 boşluk, 3 zincir, 2 trabzan boş bırakıyoruz. Üçüncüye girip 7 trabzan bu şekilde yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, geldim sıra sonuna. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 3.'ye batıyorum ve kalanı da şöyle kenar trabzanı olarak yapıyorum hanımlar. Şöyle 5 tane de kenar trabzanımızı yaptık. 1 2 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine battım.
Evet hanımlar, ipimi doluyorum. Şu zincirimin içine giriyorum. Burada yarım model yapacağım. 1 2 3, şöyle 4 tane trabzan yapıyorum. 4 tane trabzanımı yaptım hiç zincir çekmeden. Şöyle 1 2 3 4.'ye tam ortaya şöyle sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum, zincirimin içine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane trabzanımı yaptım. Buradan yine 1 2 3 4. trabzanın tepesine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer zincirin içine giriyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi burada 1 2 3 4. tam ortaya, 4. trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Eğer burada kasıyorsa şöyle bir zincir çekebiliriz hanımlar, bir bakalım. Evet, bir tane zincir çekebiliriz. Bir zincir çekelim. Yani bu tür şeyler bizim elimizde. Biz şöyle bakalım. Bakın burada biraz kasma oluyor. Olmasın diye şöyle zincir çekelim. Bir tane. 1 2 3 4 5 6 7. Bir tane zincir çekelim. 1 2 3 4.'ye sık iğne ile sabitleyelim. Bir zincir, ipimi doladım. Diğer yuvaya girdim. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane trabzan yaptım. Bir zincir. 1 2 3 4.ye tam ortaya sık iğne ile şöyle sabitledim. Bir zincir, ipimi doladım. Buraya 4 tane trabzan yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 yarım model yapıyoruz buraya. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Zaten burada 5 tane trabzanımız var hanımlar. Şöyle 5. yaptım. 1 2 3 4 5. Bakın zaten şurada belli. 5. trabzanımı yaptım. İpimi doluyorum. Şöyle trabzanımın beline hanımlar. Şöyle bu trabzanın bakın zincirin içindeki trabzanın beline şöyle doluyorum. Trabzan yaptım. Bir sonraki trabzanın beline doluyorum. Trabzan. Bir sonrakine doluyorum. Trabzan. Beline dolayıp tek tek şöyle trabzan. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Bakın diğer modele geçiyorum. Beline dolayıp şöyle trabzan. 7 tane trabzanımız var. 1 2 3 4 5 6 7 tane yine trabzan, beline tek tek dolayıp 1 2 3 zincir ipimi doladım ve diğer modelin trabzanını şöyle tek tek beline dolayıp trabzan yapıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir ipimi doladım diğer trabzanın beline, diğer modelin trabzanına. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim hanımlar. Şurada da zaten 4 tane trabzanı var. Onları yapıp 5 tane kenar trabzanımızı yapıp dönelim. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. 3 zincir çektim. Bakın yine trabzanlarımın beline. 1 2 3. Burada 4 tane trabzanı var. 4 tane trabzanın beline doluyorum. İpimi doladım ve burada 5 tane şöyle normal trabzanı var. Kenar trabzanlarımı onları örüyorum. 1 2 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine battım ve trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum burada hanımlar. Bir ikinciye şöyle ortaya sık iğne ile şöyle sabitliyorum zincirimi. İpimi doladım. Şu yuvamın içine giriyorum. Bir zincir çekiyorum burada. İpim yuvanın içine giriyorum. 1. Bakın modelimizin ön yüzü burası. Modelimiz daha kendini göstermiyor. 2 3 4 5 6 7 tane trabzan, bir zincir. Bakın 1 2 3 dördüncüye tam ortaya sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Zincirin içine giriyorum. 7 tane trabzan. 1 2 3 4 5 6 7. Bir zincir çektim. 1 2 3 dördüncüye şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, ipimi doladım. Zincirin içine 7 tane trabzan. 1 2 3 4 5 6 7. Bir zincir çektim. 1 2 3 dördüncünün tepesine sık iğne. Bir zincir ve bu şekilde devam edelim. Buraya da yine 7 tane trabzan yapacağız hanımlar. Buraya tam model yapıyoruz bu sırada. Sıramızı tamamlayalım. Evet hanımlar, 7 tane trabzan yaptım. Sıra sonuna geliyorum. Bir ikinciye bir zincir çektim. Sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın zaten kenar trabzanlarımız belli hanımlar. 1 2 3 4 5. Şöyle kendini belli ediyor. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 2 3 4 zincirimize battık, 5 1 2 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın önüme gelen ilk trabzanın belinden giriyorum. Şöyle trabzan. Bir sonraki trabzana trabzan. Tek tek trabzanlarımızın beline şöyle batıp trabzan yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın diğer modelin trabzanına geçiyorum. Beline dolayıp trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Diğer modelin ilk trabzanına beline dolayıp bu şekilde hanımlar. Bakın bunu da bu şekilde sıra sonuna kadar bakın ilk şöyle modelimiz yarım, bu modellerimiz tam model oluyor hanımlar. Bakın tam bunlar tam model. Bir sonrakine yine yarım modeller yapacağız. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar burada yaptığımız işlemin aynısını bunu yaptıktan sonra 3 zincir çekip kenar trabzanlarımızı devam edelim hanımlar. Aynı şekilde devam edelim. Evet hanımlar, şöyle geldim. Sıra sonuna döndüm. Kenar trabzanımı da yaptım. Yine zincirin içine gireceğiz. İpimi doluyorum. Bu zincirin içine giriyorum. 1 2 3 4 tane trabzan. Bir zincir çektim. 1 2 3 4. trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, ipimi doladım. Diğer zincirin içine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane trabzan, bir zincir çektim. 1 2 3 4. trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, ipimi doladım, diğer yuvaya geçiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Bir zincir, 1 2 3 4.ye sık iğne ile sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar, bakın. Modelim gerçekten çok güzel. Kendini tekrarlıyor artık. Bir dahaki modelimizde yine şuranın tepesine yapacağız. Modelimiz tam olacak. Bakın burada olduğu gibi. Burada da yine tam modeller. Şurada yarım modeller. Bu şekilde modelimiz yerleri değişiyor her sırada. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben biraz daha ilerleteyim. Modelim tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Çok da güzel oldu. Burası modelimizin ön yüzü. Burası arka yüzü. İki değişik model. İkisini de kullanabilirsiniz hanımlar. Bakın. Şöyle. Burada da ayrı bir model oluştu. Ön yüzü ayrı bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.